Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı.
Kaza Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Ertuğrul Gazi Mahallesi Kuzeydoğu Çevre Yolu'nda meydana geldi.
لا لا، ما حدا، بس واحد خذوه على المشفى.
Edinilen bilgilere göre seyir halinde olan otomobil sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü orta refüje çarparak durabildi.
Sen yan tarafta oturuyorsun.
Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu hemen polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. 112 acil sağlık ekipleri kazada yaralanan sürücü AG'yi hastaneye kaldırdı. Polis ekipleri olası başka bir kazanın yaşanmaması için çevrede güvenlik önlemi aldı. Kaza yapan araç daha sonra çekici yardımı ile bulunduğu yerden kaldırıldı.
لا لا، ما حدا، بس واحد.
Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.